Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldin. Bugün atölye haritası olan Aim Rush haritasından bahsedeceğiz. Hazırsanız hızlıca videoya geçip haritadan biraz bahsedelim. Haritaya girdiğiniz zaman bu şekilde bir alan karşılıyor sizi. Bu arada linkini de açıklamalara bırakacağım zaten. Oradan kolayca ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir alan var. Burada silahlarımız var. Hangisini istiyorsanız. Burada haritalarımız var. Burada botlara kask, yelek, zırh olsun mu olmasın mı onları seçiyorsunuz. Burada 4, 3, 2 bunlar da bot sayılarımız. Şimdi 3 ile başlayalım biz önce. Çünkü bugün ilk defa CS oynayacağım. Peki şundan da bahsedelim. Bu atölye haritasının bize ne faydası var? Bu atölye haritası maçlarınızdan önce ya da ısınma amaçlı girip oynayabileceğiniz hem hareketli hem ses kasan botlara karşı performans gösterebileceğiniz bir harita. Dikkat etmeniz gereken, yapabiliyorsanız ilk başlarda one tap çalışın. Daha sonra da spray'e ya da sprey transferine geçersiniz. Haritaya geldiğiniz zaman böyle bir alan karşılayacak sizi. Burada silahlarınız var. Hangi silah istiyorsanız onunla çalışabilirsiniz. Burada bot sayımız var. 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Başlangıç olarak hem haritayı göstermek amaçlı olarak 3 taneyle başlayalım ama genelde 4-5 ile oynuyorum. Ve bugün ilk defa CS oynuyorum. İlk defa <laughs> video çekeceğim. Biraz kolum tutmayabilir. Burada botlarımızda yelek mi olsun, kask ya da yelekle beraber mi takılalım diyoruz. Biz yelekle beraber takılalım. Şurada maplerimiz var. 1, 2, 3 diye gidiyor. Yani 1, 1,5 burada niye varsa bilmiyorum. 2, 3 diye gidiyor. Bu birinci map'ten başlayalım. Birinci map'te gördüğünüz gibi yerde mazgallarımız var. Mazgal sesleri var daha doğrusu. Cross'unuzu takip edip one tap atmaya çalışın. Hemen şöyle map'i de dolaştırayım ben size. Şimdi botlar ses kasıyor ama ben ses kasmadığım için tam olarak map'i dolaşamıyorum. Ama elimden geleni göstereceğim. Şimdi şöyle geliyoruz. Şuralar var. Şöyle sote yerler var. Yani buralardan çıkıp bekleyeceğiniz yerler var. Şöyle şunu da atalım. Burayı ben hemen hemen maçlardan önce günde bir yarım saat falan dolaşıyorum. Harita genelde böyle. Şimdi şurada bir tane alanımız var. Menü. Birinci haritaya bakmıştık. Sırada ikinci haritamız var. Buraya bastık. Daha sonra play tuşuna bastık. Demek ki haritada sadece mazgallar eksik. Bütün alanlar aynı. Geldiniz tekrar. Yine 3 tane bot. Önemli olan one tap atmak dediğimiz gibi ve cross takip etmek. O da burada galiba. Aynen bu şekilde. Aynı harita. Yani burada çok fazla durmaya gerek var mı bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Sıkışırsanız böyle zıplayıp botların daha şuraya kadar görebiliyorsunuz. O ne yapıyorum ben? Hayvan herif. Gel gel sen de gel. Ve bir diğer hususta botların elinde M4 var. O M4'leri alıp hani keleşi bırakıp aynı zamanda M4'le de çalışabilirsiniz. Şimdi bir tane göstereyim ben size. Hemen şöyle geldik. Şurada bir tane botumuz var. Irz düşmanı da çıkmıyor tabii. Bir de ses de kasmıyoruz. Nerede olduklarını da bilmiyoruz. Şunu da vurursak alacaktık silahı ama olmadı.
Şunu da attık. Demek ki iki silahımız burada. Bir tanesi de şurada bir yerdedir. Hemen gördüğünüz gibi M4'ü aldık. M4 kafadan atmadığı için biraz bizi zorluyor. Ama güzel silah yani hem çalışma maksatlı güzel. Bir de elinizde USPS var. Burada USPS bazen de Deagle atıyor yere. Yani USPS ile çalışabilirsiniz. Bu botlar hayvan gibi sıktığı için burada da Deagle'ımız var gördüğünüz gibi. Bu Deagle'la da çalışabilirsiniz. Şöyle bir atamadık. Şöyle atalım bakalım, Deagle'ım var. Geldi. Geldik ikinci, daha doğrusu burada üçüncü haritamıza, yani 2 numaralı haritamıza diyeyim. Şuraya bastık, buraya bastık, devam ettik. Bu haritamızda böyle şurada sote yerlerimiz var. Bu haritayı da zorlaştıran kısım, şuradan Deagle alacağız. Şöyle M4'ümüzü alalım. Deagle'ımız geride kaldı. Harita biraz karmaşık arkadaşlar. Karmaşıktan kasıt yani botlar biraz karmaşık. Çünkü görünmesi biraz zor. O yüzden yeni başlıyorsanız 1 ve 2 ile başlayın. Isındıkça, alıştıkça buraya gelirsiniz. Buna da bir tane senin Allah belanı ya. Şuradan çıkıp şöyle bir görüş de alabilirsiniz. Fark etmiyor. Evet, bölümümüz bu kadardı. Hani bu haritamız bu kadardı. Şu üstte ben hiçbir zaman çıkamadım. Çünkü şerefsizler fırsat vermiyor. Çıkılıyor mu onu da bilmiyorum. Şimdilik buradan çıkalım abi. Diğer bir haritaya geçelim. Şuradan menüye bastık. Üçüncü haritamız var. Üçüncü haritamızda genellikle AWP, yani kendinizi alıştırmak için. Hemen geldik şuradan. 3 tane botumuz vardı zaten. Şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi burası daha büyük. Biraz daha karışık ama AWP için ideal bir bölüm bence. Ben AWP'leri hep genelde burada çalışıyorum. İşte bu gün boyu ilk defa yeni oynuyoruz. O yüzden kolumuz elimiz tutmuyor. Sesi de kasamadık ama olsun. Yani ses kasınca daha zevkli, daha eğlenceli oluyor tabii ama en azından nerede olduğunu biliyorsun. Bir tanesi nerede? O gavat da buradaymış. Üçkağıtçı pislikler sizi, gelin buraya. Biri burada. Şuraya gezeceğim diyeceğim ama nasıl gezeceğim onu da bilmiyorum. Burada yine botların elinde M4'ler var. M4'leri de alıp tekrar onun üzerine çalışabilirsiniz. USPS'iniz var zaten. Şurada bir tane üçkağıtçıyı vurduk. Buradan da bir tanesini vurduk. 2. Şuradan da bir tane vurduk. 3.
Şurayı burada iki kişi varmış, dolaşamıyoruz. Şurayı dolaştırmak istiyorum size ama pek fırsat vermiyorlar. Şuraya geldiniz şöyle. Şurası var. Şuraya. Buraya kadar gelebildik. Şurada bir tane botumuzu vurduk. Şunu vurduk. Şu neredeydi lan bu? Şurada. Şuraya da geldik. Öteki üçkağıtçımız burada zaten. Bir bırak da şuraya bir göstereyim ya. Ha. Burası da böyle. Oradan da böyle aşağı inebiliyorsunuz. Yukarı çıkabiliyorsunuz vesaire. Şuradan şöyle bir tane one tap. Ah be. Şimdi bak ben ses kasmaya başladım. O da ses kasacak şimdi. Dikkat edin. Görüyor musunuz? Hep çift gidiyor. Ben şimdi hızlanacağım. Bak o da hızlanıyor. Yani güzel ses kasıyorlar aslında. Tabii biz de kolsuzluğumuz tutunca böyle oluyor.
I'd say they're packing their junk about now.
Şuradan şu üçkağıtçının da M4'ünü alalım. Şu forklift var. Forklift'e çıkabiliyorsunuz. Şöyle. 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 En azından sote yerleri de göstermiş olayım. Ölmüyor ya.
Let's move.
Evet, şurada şunu attık. Bir. Gitgide elimiz alışıyor tabii. Attık. Ölsene lan. 30 ya. 2 atış. Buradan şu nasıl ya? Ay arkadaş ya. Al sana nalet köpek. Bir ırz düşmanı yapalım şimdi. Nihayet öldü. Bunu da aldık. Ah be, iki vuruş.
Let's get in and get out, okay?
Yani biraz seçim zor. Haritanın her tarafı koyu renk. O yüzden <clears throat> botlar her yerden çıkabiliyor. Ama AWP oynamak için güzel bir harita bence. Evet arkadaşlar, bu haritanın amacı buydu. Maçlardan önce girip ısınabileceğiniz bir harita. Çok da güzel bir harita. Çok güzel düşünmüşler. Özellikle botların kalitesi gerçekten güzel. Bir yarım saat oynamanız yetiyor. Dediğimiz gibi şu cross olayını unutmayın, yeterli. One tap atmaya çalışın, sprey atmaya çalışın. Yeni başlıyorsanız 2 ya da 3'te, daha sonra da arttırarak 4-5'e devam edebilirsiniz. Kask yelek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hani Biraz zor olacak belki vurmanız ama alıştıkça inanın daha da kolay gelecek. Bir diğer konu mouse ve sensitivity hassasiyetimiz var arkadaşlar. Mouse ve sensitivity'yi de benim kanalımda bulabilirsiniz. Size en uygun ve en kolay şekilde mouse ve sensitivity ayarlarınızı nasıl yapacaksınız? Bu sağ ya da sol üstte bir yerde açıklamada göreceksiniz ya da kanalıma girip oradan videoyu bulabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Bu atölye haritalarının devamı gelecek. Bir atölye haritası daha vardı. Razer'dı galiba. Onu da çektim. Onu da bakmayı unutmayın. O çok çok daha zevkli, çok çok daha pratik bir harita. Bana destek olmak için videoyu beğenebilir veya kanalıma abone olabilirsin. Harita ile ilgili sıkıntılarını ya da yaşadığın tecrübelerini sana faydası olup olmadığını da yorumlarda belirtebilirsin. Çünkü diğer yorum okuyan arkadaşlara birer referans özelliği olacak o yorumlar. O yüzden bir önderlik yapıp yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.